Arkadaşlar yine beni görmeden başladığımız bir videoyla beraberiz. Bugün sizlere Mercedes'in tüm aydınlatma elemanlarını anlatacağım. Fazla zaman kaybetmeden hemen sürüşe geçiyoruz. Aracımızı D'ye alıyoruz. Karşıdan gelen araç bir kaybolsun. Zifiri karanlık bir yolda süreceğiz. Aracın led farlarını, multibeam led farlarını göreceğiz. İçerideki ambiyansların e, değişimini göreceğiz. Kadranlarımızda değişiklik yapacağız. Bütün hepsini sizlere göstereceğim. Mercedes'e bindiğinizde nasıl hissedeceğinizi sizlere P O V görüntüyle aktaracağım. O anı yaşayacaksınız, öyle söyleyeyim. Sürüşümüze başlayalım. Şimdi öncelikle yeni gelen arkadaşlar için bu içinde bulduğumuz araba Mercedes C L A. Aslında bir A serisi de e, bu içe sahip. Bu konuda bilginiz olsun. Hani C L A alacaksınız diye bir şart yok. A'da da bunlara ulaşabiliyorsunuz. Gideceğimiz yol böyle dağ yolu. Daha öncesinde gazlama videosu çektiğim yol. Burada şimdi sizinle beraber, yani karanlık bir ortam olduğu için burayı tercih ettim. İlerleyen yerlerde artık evler kesilecek. Tamamen etrafımız bağ bahçe olacak. Yukarı doğru tırmanacağız. Siz de bunu fark edeceksiniz. İçeride ambiyansımızı görüyorsunuz. Ambiyanslar birazdan değişecek. Bunu da fark edeceksiniz. Böyle hafif hafif renkler zamanla değiştiriyor. Ben ona göre ayarladım. Bakın biraz önce maviydi, şimdi mor oldu. Ve bu ambiyans sizi içeride çok güzel bir şekilde sarıyor. Farlarımıza gelirsek. Şimdi farlarımı anlatmak istiyorum. Neden anlatmak istiyorum? Yine farlar bana böyle tam yeterli gelmedi ya. L E D farlardan böyle tam bir e, keyif alamıyorum. T-Roc'ta da bunu yaşamıştım mesela. Hani klasmanı olmasa da yaşadığım için söylüyorum. Şimdi farların mesela dönmesini isterdim kesinlikle. Ve biraz daha yüksekte olmasını isterdim. Maalesef bu araçlarda far yükseklik ayarı yapamıyorsunuz. Ağırlığa göre kendi yüksekliğini ayarlıyor arkadaşlar. İşte biraz ileriyi kör görüyorum. Bakın şimdi bunu yaptığınızda ise her yer önünüzde oluyor. Şu uzunların gücü, yani uzun zamandır görmemiştim bu kadar güçlü bir L E D far. Uzunlarda özellikle her yeri aydınlatıyor arkadaşlar. Bakalım karşımıza öyle domuz falan çıkacak mı? Şöyle virajlı yollar, biliyorsunuz bu yolları. Aslında gece sürmek daha mantıklı. Şu yönden karşı taraftan araba geldiğinde çok rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Uzunları kapatınca böyle, ancak uzunları yakınca hem farların e, ışık rengi de değişiyor. Biraz daha böyle beş bin altı bin Kelvin, altı bin Kelvin civarlarına geliyor. Normalde biraz daha böyle sarımtırak bir renge sahip. Bilmiyorum siz kamerada nasıl görüyorsunuz? Gördüğünüz üzere farlarda herhangi bir Matrix özelliği ya da adaptif bir özellik bulunmamakta. Sadece standart aslına bakarsanız bir L E D far. Zorlamadan sakin sakin dönüyorum. Hem farları izleyin hem iç ortamı izleyin diye sadece keyif alarak sürmek istiyorum. Aslında biraz da korkmuyor değilim. Şimdi o da uzunlarla geliyormuş. Hemen ikimiz de kapattık. Burada uzunlarla gelmek önemli. En azından karşı tarafa ben geliyorum diye haber veriyorsunuz. Şöyle dönelim bakalım.
İçerideki ambiyans nasıl arkadaşlar? Ben bayılıyorum bu içerideki ambiyansa. Şimdi bunu şöyle değiştirebilirsiniz. Bu arada koltuk kinetiğimiz de var. Yanlardan sıkabiliyor koltuk sizi. Şimdi ambiyansa geliyorsunuz. Burada renk ayarları var. Umarım görüyorsunuzdur. Şöyle renklerimizi bir değiştirelim beraber. Ben tüm renkleri aydınlık seviyeye getirdim. Mesela burada içeriği okyanus mavisi yapalım. Bakalım ne olacak. Bakın tüm renkler değişti. Şimdi nerede ambiyanslar var diye sorarsanız şu bölümlerde mevcut. Aynı şekilde burada var. Ee, ayak bölümümüzde de aynı şekilde arkadaşlar. Şu yanlardan vuruyor ve ayağınızın bulunduğu bölümde de var. O kurt mu? Hiç köpeğe benzemiyordu biliyor musunuz? Gördünüz mü arkadaşlar? Vallahi ben kurta benzettim. Şu an tüylerim bir ürpermedi değil. Umarım görmüşsünüzdür sizler. Bir çıkalım bakalım, devam edelim. Neler var neler yok görelim. Ne diyordum? Ambiyans. Evet, ambiyansları şöyle kızıl ay. İşte bakın şimdi farlarda herhangi bir dönme olmadığı için, hatta viraj aydınlatması dahi olmadığı için köşeleri göremiyorum. Köşelerde çok kör kalıyorum arkadaşlar. Bu beni zorluyor açıkçası. Viraj aydınlatmasını çok isterdim. Büyük ihtimalle opsiyon olarak bir far almanız gerekiyor. Köşeleri rahat göremiyorum. Müsait bir yerden dönmek istiyorum. Buradan dönebiliriz. Şöyle aracımızı alalım. Manevra kabiliyeti çok güzel ve şu çok güzel arkadaşlar. E, vitesi kontrol etmeniz mükemmel kolaylıkta. Hemen D, R ve vitesleri geçişini yaptığınızda herhangi bir sarsıntı oluşmuyor içeride. Şimdi diğer ambiyanslarımıza da bakalım. Bakın içerisi bir anda böyle alev kırmızısı renklere büründü. Ayak bölümleri de böyle romantik bir ortam oluştu açıkçası söylemek gerekirse. Ya Mercedes'in içi beni çok bağlıyor kendine. Çok seviyorum. Özellikle A ve C L A'nın bu aydınlatma sistemini çok beğeniyorum. Hatta çoğu E'de yoktu. E'lere de yeni yeni gelmeye başladı yeni kasayla. Şafak mavisi nasılmış? Hemen içerisi açıldı. Aslında geceleri ateş kırmızısında gidilebilir. Böyle bir sarı rengimiz var. Güneş sarısı. Orman yeşili. Bilmiyorum, yeşil pek arabalara yakıştıramıyorum yeşili. Şöyle buzul mavisi yapalım. Turkuaz oldu. Mesela renk flaşı var arkadaşlar. Burada ee, sürekli değiştiriyor renkleri. Bu arada o tilki gibi bir şey gördüğümüz yerdeyiz. Köpek de olabilir bilmiyorum ama renk karmasında ise sürekli değişiyor. Bakın çok garip renkler birbiriyle uyumlu oluyor. Her yerde farklı renkler görüyorsunuz. Bu da öyle hani eğlenceli mi dersiniz? Eğlenceli. Umarım kameraya bunlar güzel yansıyordur. Şimdi ana yola geçiyorum.
Evet, ana yola bağlandık. Şöyle sola atayım kendimi, arka taraf boş. Ekranlarımıza yaklaşırsak bir sürü burada seçenekler var. Buradan stiller ve görüntü diyoruz. En baştan başlayalım. Klasikte bu tarz arkadaşlar. Sportife geçtiğiniz anda hemen kadranlarımız böyle sarı oluyor. Mesela bu kadrandayken bir kere orta tuşa bastığınızda bakın şimdi tam ekrana geçtik. Mesela bu şekilde sürüş yapabiliyorsunuz. Bu ne oluyor? Şimdi bu araçta şerit takip asistanı var. Bakın. <laughs> Gördünüz mü? Ee, biraz korkutuyor insan ama frenle sizi içeriye doğru sokuyor. Şimdi bu vurma hareketini nerede yapıyor biliyor musunuz? Sola geçerken yapmıyor kesikli çizgilerde. Ancak düz çizgilerde bu hareketi yapıyor. Yoldan çıkacağınızı anladığı anda hemen bir fren yapıyor ve aracı yola sokuyor. E, böyle dalgınsanız o anda sizi çok iyi şekilde kurtarır. Şimdi bakın ön tarafta da tırı görüyorsunuz. Aslında tırı bir Mercedes A serisi olarak görüyorsunuz. A hatchback var şu an önümde. Yaklaşıyoruz. Bakın ben yaklaştıkça araç da yaklaşıyor. Şimdi bakın kırmızı lamba yandı. Bu lambada diyor ki daha fazla yaklaşırsan tehlikeli. Ben fren yapacağım diyor. Çok fazla yaklaşırsanız fren yapıyor arkadaşlar. Böyle bir anda sizi o araçtan uzaklaştırıyor. Şimdi bu bizim göstergemizin bir tanesiydi. Değiştirelim tekrar. Moderne geçelim. Bir de modernimize bakalım. Bu arabayla beraber sinyal vermeyi öğreniyorsunuz. Şeritlerde hep sürekli uyardığı için. Şimdi modernde ise görüntü bu şekilde oldu. Bunu şöyle geriye alıp, evet. Ayrıca devir sayısal hale geldi. Bu da bayağı tatlı gözüküyor aslında. Bu ekranımız da bu şekilde. Bir tane daha olacaktı bakalım. En sonunda zarif var arkadaşlar. Şöyle zarife aldığımızda ciddi anlamda zarif uzun yol için yapılmış. Hani ekranı tamamen kapatıyor bu şekilde böyle gösteriyor. Kadranları saat getiriyor. Sadece sol tarafta bir hızı görüyorsunuz. Aslında zaten bu arabada tek ihtiyacınız olan şey hız. Şöyle uzunları burada da görün. Viraj kabiliyetleri yüksek olan bir araba, onu söyleyeyim öncelikle. Yani sonuçta bir aslına bakarsanız coupe bir araç. Yani böyle ciddi bir virajı da bu şekilde dönebiliyorsunuz. Biraz yatıyor mu? Yatıyor. Yani farklı bir süspansiyon yapısı var. Bazı yerlerde çok yumuşak hissettiriyor. Bazı yerlerde çok sert hissettiriyor. Özellikle keskinlerde bayağı sert. Bu arada uzunları açık unutmuşum. Farlarımız şu an bayağı aşağıya bakıyor. İşte diyorum ya biraz daha yüksek olmasını hep istiyorum. Evet, son gösterimde bu şekildeydi. Burada herhangi bir şey koyamıyoruz. Sinyalimizi verelim. Bakın gene sinyal vermediğim için beni uyardı. Fren yaptı. Biraz korkutuyor. Bunu yüz elli ile daha iyi yapıyor. Siz hangi ekranı beğendiniz bilmiyorum ama bana modern güzel geldi. Dijital ekran kullandığımı hissettim modernde. İçeride renkler sürekli değişiyor. Biraz böyle uyumsuz renkler var şu anda açıkçası. Bu ortadan da o bölüme ulaşabiliyoruz. Herhangi orta konsola ellemeden direksiyondan da bunu halledebiliyoruz. Eliniz alıştığınızda bu ekranı kullanmak çok basit. Bu arada GoPro'mun şarjı bitti. Şöyle sizlere iPhone'da görüntü alacağım. Mesela arkamızdan tır geliyor. bir beş motor ama Şu anda manueldeymiş. D'ye aldım. Uzun yolda uykunuz gelirse bunu açın. Eğer ki uyumak isterseniz de şöyle ateş kırmızısını açın. İçerisi romantik bir ortama bölünsün. Böyle ben artık evime doğru gidiyorum. C L A'yı sizlere anlatmaya devam ediyorum. Daha çok videoları gelecek. Sizlere dediğim gibi C L A'ya doyuracağım arkadaşlar. Başka videolarda görüşürüz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin.